Arkadaşlar, herkese iyi geceler. Cemil Meriç'i tanımak. Cemil Meriç 12 Aralık günü Hatay'ın Reyhanlı kazasında Hüseyin Cemil olarak dünyaya gelmiştir. İki de ablası vardır. İsimleri Zehra ve Nadide'dir. 1-7 yaş çocukluğu Antakya'da geçer. Babası aynı şehirde Ziraat Bankası Müdürlüğü, sonra da mahkeme reisliği yapmıştır. 1920 yıllarında Birinci Dünya Savaşı'nı izleyen yıllarla 1936 arası Suriye Fransa'nın mandası altındadır. Misak-ı Milli dışında bırakılan Hatay'da mahter bir idare kurmuştur Fransa. Bağımsız İskenderun Sancağı. 1923 yılında babasının memuriyetinden ayrılması üzerine Reyhanlı'ya dönmüşlerdir. Aynı yıl Reyhanlı Rüştiyesi'nde okula başlamıştır. Bu ilkokulda 3. sınıftan itibaren Fransızca dersleri okutulmaktadır. 1928 yılında ilkokulu bitirir. Elindeki diplomanın adı Certificat d'études Primaires'tir. Aynı yıl Antakya'ya gider ve Antakya Sultanisi'nde ortaokula başlar. Eğitim Fransız kültürü ağırlıklıdır. 1933 yılında çalışkan bir öğrenci olmasına rağmen cebirden ikmale kalmıştır. Gözleri zayıftır ve sınıftaki tahtayı iyi görememektedir. 6 numara miyopu olduğu anlaşılır. Aynı yıl yerel Yeni Gün gazetesinde ilk yazısı yayımlanır. İsmi Geç Kalmış Bir Muhasebe. 1934-35 yıllarında 11. sınıfı 1. bölüm bakaloryayı alarak bitirir ama liseden mezun olamaz. Çünkü aynı yıl lise 12 sınıf olur ve 2. bakalorya konur. Yani bir yıl önce 1. sınıfı bitirenler üniversiteye girebilirken onun 12. sınıfı da bitirmesi gerekir. 1935-36 yıllarında 12. sınıf felsefe sınıfıdır. Bu sınıftayken milliyetçi tutumu, yayımlanan bir yazısı ve bu yazıda bazı hocaların onları yeteri kadar milliyetçi bulmadığı için sert çıkması, parlak bir talebe olmasına rağmen ve mezuniyetine pek bir zaman kala ikinci bölüm bakalorya almadan okulu terk etmek zorunda kalır. Okulu bitirdiğinde tahsiline mülkiyede devam edebilecekken bu imkan da böylece ortadan kalkar.
1936-37 yıllarında İstanbul'a gelir. Üniversiteye giremez. Bir süre Pertevniyal Lisesi 12. sınıfına devam eder. Hocaları felsefede İhsan Konkar, tarihte Reşat Ekrem Koçu, edebiyatta Keyhi Seydalı, Fransızca'da Nurullah Ataç'tır. Kumkapı ve Kadırga Talebe yurtlarında kalır. Burada Nazım Hikmet ve Kerim Sadi ile tanışır. Onlar için kendi imzasını kullanmadan iki kitap çevirir Türkçe'ye. Gaston Jeza'nın maliye ile ilgili 400 sayfalık bir kitabıyla Stalin'in Pratik ve Teori adlı kitabını. Vaat edilen tercüme paralarını alamaz. 1937 yılında İstanbul'da geçinebilmesi zor olduğunda Mayıs ayında vapurla İskenderun'a dönmek mecburiyetinde kalır. Aynı yıl İskenderun Haymeseki adlı köyünde 9 ay kadar ilkokul öğretmenliği yapar. Hemen hiç öğrencisi yoktur. Aynı yıl İskenderun'un tercüme bürosuna sınavla reis muavini olur. Türkçe basını Fransızcaya çevrilen bir ekibin başındadır. 5-6 ay kadar bu işte kalır. 1938 yılında Hatay bağımsız bir cumhuriyet olmaktadır. Türkiye'nin sancaktaki idare amirlerinin Türk olması için Fransızlar nezdindeki girişimi sonucu Fransızlar tarafından Aktepe'ye nahiye müdürü tayin edilir. Sadece 22 gün süren bu memuriyet işine Hatay Valiliğinden gelen bir telefonla son verilir. Reyhanlı'ya dönüp Batı Ayrancı köyünde ilkokul öğretmenliğine başlar. Türk Hava Kurumu'nda sekreterlik, belediyede katiplik gibi geçici görevlerde de bulunur. 1939 yılının Nisan ayında tevkif edilir. 300 kadar kitabına ve dergi koleksiyonuna el konulur. Antakya'ya götürülür. Hatay hükümetini devirmek suçundan idam talebiyle yargılanır. 2 ay sonra beraat eder. Aynı yıl 29 Haziran'da Hatay Türkiye'ye katılır. 1940 yılında tekrar İstanbul'a döner. Bir arkadaşının İstanbul'da Yabancı Diller Okulu'na burslu talebe alındığını, oraya girebileceğini öğrenmiştir. Okula müracaat eder, giriş sınavını kazanıp 2 yıl okur, 2 yılda Fransa'ya staja gönderilecektir. Tarlabaşı'nda bir pansiyonda kalmaktadır. Elit, Nifas gibi zamanın sanatçı ve aydınların bir araya geldiği kahvelere devam eder bir süre.
1941 yılında İstanbul'daki ilk yazısı İnsan dergisinde yayımlanır. Honoré de Balzac. 1942 yılında İkinci Dünya Savaşı yüzünden Yabancı Diller Okulu öğrencileri Avrupa'ya gönderilemez. Mecburi hizmet vardır. Kurada şansına Elazığ çıkar. Aynı yıl Elazığ'a gitmeden az önce tarih ve coğrafya öğretmeni olan Fevziye Menteşe ile tanışır ve 19 Mart günü evlenir. Eşi İstanbulludur. Aynı yıl Haziran ayında babası ölür. Aynı yıl 29 Ekim'de Elazığ Lisesi'nde Fransızca öğretmenliğine başlar. 1942-43 yıllarında Ayın Bibliografisi adlı dergide tercüme tenkitleri yayımlanır. Elazığ Askeri Hastanesi'nce düzenlenen bu kurul raporuna göre her iki gözündeki yüksek ve müterakki miyop askerlik yapmasına engeldir. Askerlikten muaf tutulur. Aynı yıl ilk kitabı yayımlanır. Bu Balzac'tan bir çeviridir. Altın Gözlü Kız. 189 sayfalık kitabın 74 sayfası Balzac'la ilgili bir incelemenin yer aldığı ön sözdür. 1944-47 arası dönemin çeşitli dergilerinde özellikle Fransız edebiyatı ve düşüncesi üzerine incelemeler, daha çok da tercüme tenkitleri yazar. 1945 Şubat ayında Elazığ'daki stajyer öğretmenliği görevinden 2 sene 4 ay sonra ayrılır. Eşinin Elazığ'a tayini çıkmadığı gibi eşi burada iki de çocuk kaybetmiştir. Ancak İstanbul'da doğum yapabileceğinin anlaşılması üzerine İstanbul'a gider ve 7 aylık hamiledir. Tıp fakültesinden gözlerinin yorgun olması nedeniyle aldığı rapora rağmen bakanlıkça izinli de sayılmayınca istifa eder. Aynı yıl 1 Nisan'da bir oğlu dünyaya gelir. İsmini Mahmut Ali koyar. Aynı yıl Balzac'tan iki çevirisi çıkar. 30'undaki Kadın, 13'lerin romanı Ferragus. Aynı yıl Aralık ayının son günlerinde sınavla İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'ne Fransızca okutmanı olur. 1947 yılında bir yıl kadar 20. Asır dergisinde yazar. 1947 yılları arasında makale yazmaya ara vermiş gibidir. 1953'te aynı dergide birkaç makalesi daha yayımlanacaktır.
1948 yılında Victor Hugo'nun Hernani adlı piyesinin manzum olarak tercümesi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından kendisine verilir. 1949, 50, 51 tarihleri taşıyan ve çeşitli okuma notlarından oluşan bir defter doldurur. Aynı zamanda yoğun bir dosyalama ve fişleme çalışması içindedir. İlgisini çeken her konuda malzeme biriktirir. 1951 yılında muafiyet imtihanına girecek hukuk fakültesi öğrencileri için Saymen ve Monsieur Lloyd ile 43 sayfalık bir Fransızca yardımcı metinler kitapçığı hazırlar. Aynı yıl Edebiyat Fakültesi Felsefe Bölümüne doktora öğrencisi olarak kaydolur. 1952-53 yıllarında İstanbul Işık Lisesi'ne Fransızca öğretmeni olur. 52-54 yılları arası aldığı okuma notlarıyla iki defter daha doldurur. 53-54 yıllarında yabancı dil okutmanlığına paralel olarak lise öğretmenliğini sürdürür. 1954 yılında ilkbahar aylarında gözlerini kaybeder maalesef. Aynı yıl yaz ayları boyunca İstanbul Cerrahpaşa Hastanesi'nde yatar. Birkaç başarısız göz ameliyatı geçirir. Bir gözünde retina tabakası çatlamıştır, diğerinde katarak sonucu perde inmiştir. Ameliyatlara yurt dışında devam edilmesi uygun olacağı sonucuna varılır. 1955 yılında 21 Ocak Deniz Yolları'nın Tarsus vapuruyla tek başına İstanbul'dan Marsilya'ya, oradan da trenle Paris'e gider. Fakülte tarafından tetkikatta bulunmak üzere Avrupa'ya seyahate gönderiliyor. Kabul edilerek yola çıkabilmezse de amaç Paris'te ünlü Quinze Vingts hastanesinde ameliyat olabilmektedir. Ocak sonuyla Temmuz arasında birçok ameliyat geçirir fakat gözdeki yüksek tansiyon ve kanama yüzünden son ameliyatlar yapılamaz. Yurda dönmek mecburiyetinde kalır. Bir daha ameliyat olmayacak ve artık hayatının sonuna kadar göremeyecektir. 7 Temmuz günü uçakla Yeşilköy Havaalanı'na iner. Aynı yıl Hatay'da oturan annesi Zeynep Hanım vefat eder. Aynı yıl jurnal tutmaya ve Quinze Vingts Geceleri isimli bir roman yazmaya başlar. Her ikisine de devam etmez.
1956 yılında Victor Hugo'nun Sefiller adlı eserini, sonra da Hugo Taine'nin Sanatının Felsefesi adlı kitabını Türkçe'ye çevirmek talebi Maarif Vekaleti'nce geri çevrilir. 3 ay kadar sonra vekaletten gelen bir yazıyla Jean Jean Rousseau'nun Emil adlı eserinin çevrilmesi uygun görülür. Çeviriye başlar. Yaptığı çalışma yarım kalmış titiz bir çeviri örneğidir. Aynı yılın Aralık ayında Hernani çevirisi Maarif Vekaleti'nin Klasikler dizisi arasında yayımlanır. 1957 yılında o yılın tiyatro sezonu için İstanbul Şehir Tiyatroları'nda Hernani'nin temsili uygun görülmüş ve sahne çalışmaları tamamlanmış gibiyken mühim bir sebepten dolayı daha sonra sahneye konacaktır gerekçesiyle eser son anda programdan kaldırılır ve bir daha temsili söz konusu olmaz. 1959 yılında Fransızca öğrenecekler için bir Fransızca grameri hazırlar. Yaklaşık 100 daktilo sayfası tutan bu çalışma basılmaz. Aynı yıl Hugo'nun Sefiller adlı eserini Türkçe'ye çevirmesi bakanlıkça bu kez uygun görülür. Ne var ki Hint düşüncesi ve edebiyatı ile ilgili geniş kapsamlı bir çalışma bütünü zamanı almaktadır. Çeviriye başlar ama devam etmekten vazgeçer. 1961 yılında eşi ağır bir rahatsızlık geçirse de hemen tamamen iyileşir. 1963 yılında Hint edebiyatının yazılması biter, eser baskıya hazırdır. Aynı yıl, yılbaşından itibaren düzenli olarak jurnal tutmaya başlar. Jurnaline 64 ve 65 yıllarında devam eder. Bu dönemde mektuplarla da zenginleşen jurnal aralıklarla da olsa <clears throat> 1983 yılı ortalarına kadar sürecektir. Aynı yıl Antakya'da İngilizce öğretmeni Lamiye Çataloğlu ile tanışır. Lamiye Çataloğlu büyük aşkıdır. Bu tanışma hayatının sonuna kadar sürecek bir dostluğa dönüşür. Aynı yıl Edebiyat Fakültesi Sosyoloji bölümünde hem sosyoloji öğrencilerine hem de çeşitli fakültelerden derslerini izlemeye gelen öğrencilere sosyoloji ve kültür tarihi dersleri verir. <clears throat> Bu dersler çok düzenli olmasa da emekliliğine kadar sürecektir.
1964 yılında bir yıl kadar bastırılmayan Hint Edebiyatı sonunda yayımlanır. 1965 yılında 53 yıldan sonra ilk kez Dönem ve Çağrı dergilerinde makaleleri çıkar. 1966 yılında Victor Hugo'dan Mahmut Sait Kılıç ile beraber manzum olarak çevirdiği Marion de Lorme basılır. Aynı yıl Hugo'dan yapmış olduğu Hernani çevirisi ikinci kez basılır. 1967 yılında makale yazmayı Yeni İnsan ve Hisar dergilerinde sürdürür. Hisar'daki yazıları aralıklı da olsa 10 yılı aşkın bir süre devam edecektir. Saint Simon ilk sosyolog, ilk sosyalist bu yıl basılır. Aynı yıl Meillet ile Lejeune'nin Encyclopédie Française'deki bir yazısını Dillerin Yapısı ve Gelişmesi başlığı altında talebesi Berker Vardar ile Türkçe'ye çevirmiştir. 1969 yılında Sosyolizm ve Sosyoloji Tarihinde Pierre Joseph Proudhon adlı bir çalışması fakülteler matbaasında basılır. 1970 yılında İF Sosyolojisi dergisinde çıkan ideoloji ile ilgili bir başka çalışması bir kitapçık halinde yayımlanır. 1973 yılında Balzac'tan çevirmiş olduğu Kibar Fahişelerin İhtişam ve Sefaleti adlı eser ikinci defa İhtişam ve Sefalet adıyla gözden geçirilip basıldı. 1974 yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Fransızca okutmanlığından emekli olur. Görmemesine ve oldukça zor çalışma koşullarına rağmen hocalık görevini sonuna kadar sürdürür. Aynı yılın Nisan ayında bir erkek torunu dünyaya gelir. 58 yaşında dede olur. Aynı yıl Bu Ülkeyi yayımlanır. Umran'dan Uygarlığa adlı eseri de bu yıl basılır. Aynı yıl Türkiye Milli Kültür Vakfı'ndan Fikir Dalı'nda ödül alır. Aynı yıldan itibaren Türk Edebiyatı, Kubbealtı Akademi dergilerinde ve Ortadoğu Gazetesi'nde yazıları çıkmaya başlar.
1975 yılında Bu Ülke ikinci baskıyı yapar. Aynı yılın Haziran ayında bir erkek torun sahibi daha olur. 1976 yılında Bu Ülke ilavelerle üçüncü defa basılır. Aynı yıl Hint Edebiyatı adlı eseri Hint ve Batı başlıklı bir bölümünün de eklenmesiyle Bir Dünyanın Eşiğinde adlı ikinci kez basılır. 1977 yılında Pınar, Köprü, Gerçek dergilerinde makaleleri çıkar, en çok da Pınar'da yazar. Umran'dan Uygarlığı ikinci baskı yapar. 1978 yılında Mağaradakiler adlı eseri yayımlanır. Aynı yıl Mart ayında televizyonun birinci kanalında roman üzerine bir söyleşi yayımlanır. 1978-84 yılları arasında çoğu Kubbealtı Cemiyeti'nde olmak üzere yılda 3-4 kere konferans verir. 1979 yılında Bir Dünyanın Eşiğinde üçüncü baskı yapar. Bu Ülke yeni ilavelerle dördüncü kez basılır. 1980 yılında Kırk Ambar'ı çıkarır. Aynı yıl eser Türkiye Milli Kültür Vakfı ödülüne layık görülür. Aynı yıl Mağaradakiler ikinci baskı yapar. Uriel Heyd'den Ziya Gökalp Türk Milliyetçiliğinin Temelleri isimli kitabı çevirir. Milli Eğitim ve Kültür Dergisi'nde ve Yeni Devir Gazetesi'nde makaleleri yayımlanmaktadır. 1981 yılında Bir Facianın Hikayesi basılır. Bu yıl Thornton Wilder'in Köprüden Düşenler adlı kitabını Lamia Çataloğlu ile birlikte İngilizceden Türkçe'ye çevirirler. Aynı yıl Türkiye Yazarlar Birliği tarafından yılın yazarı seçilir. 1982 yılında Kayseri Sanatçılar Derneği'nden inceleme dalında bir ödül alır. Bir Kayserili olarak da gurur duyarım. Aynı yıl 15 Ocak'ta Nişantaşı Akademi Kitabevi'nde bir imza günü düzenlenir. İlk kez okuyucusuyla karşılaşır. Aynı yıl 30 Ocak'ta Cemil Meriç de Türkiye Kültüründe Değişmeler Hakkında Bir Söyleşi başlığı taşıyan bir televizyon programına katılır. 1983 yılında Maxime Rodinson'un Batı'yı Büyüleyen İslam adlı eserini dilimize kazandırır. Aynı yıl İletişim Yayınları'nın çıkardığı Cumhuriyet Dönemi Türkiye Ansiklopedisi'ne makaleler yazar. 7 Mart günü 41 yıllık beraberlikten sonra eşini kaybeder. Aynı yıl TÜYAP Kitap Fuarı'nda eserlerini imzalar.
1984 yılında Işık Doğudan Gelir adlı kitabını yayımlanır. Aynı yılın Ağustos ayında bir beyin kanaması geçirir. Sol hemipleji sonucu sol tarafına felç iner. Cerrahpaşa Hastanesi'nde 3 ay süren bir tedaviden sonra taburcu olur. 1985 yılında Bu Ülke Entelektüel Bir Otobiyografi ve Cemil Meriç Kronolojisini de içeren 63 sayfalık bir giriş bölümüyle 5. kez basılır. Aynı yıl Kültürden İrfana adlı eseri İnsan Yayınları arasında çıkar. Aynı yayıneviyle bütün eserlerin basılması konusunda imzalanan sözleşmeye rağmen diğer eserler basılmaz. 1986 yılında İletişim Yayınları da bu kez Tanzimat'tan Cumhuriyet'e Türkiye Ansiklopedisi'nde makaleleri yer alır. 13 Haziran günü kendisini yatağa mahkum eden uzunca bir hastalıktan sonra 71 yaşında hayata gözlerini yumar. Karacaahmet Mezarlığı eşinin yanına defnedilir. Ada 8 No 890. Bu sene gidip ziyaret ettim kendisini de. Üsküdar'da. Allah rahmet eylesin diliyorum. Aynı yıl ölümünden bir ay kadar önce televizyonun birinci kanalında TRT tarafından hazırlatılan Sanatımızdan Portreler Cemil Meriç adlı bir belgesel yayımlanır. Ölümü üzerine aynı belgesel bir kere daha ekrana gelmiştir. Aynı yıl dönemli yayıncılıkla Cemil Meriç'in varisleri arasında bütün eserlerin basılması konusunda bir sözleşme imzalanır. İki eserin yayına hazırlanıp baskıya verilmesi aşamasında yayın evinin kapanması üzerine bu girişim sonuçsuz kalır. Arkadaşlar, size Cemil Meriç'in hayatını anlattım. Biraz da yoruldum. Ama değer kendisi çok değerli bir sosyolojüdür. Allah'tan rahmet diliyorum. Size de hayırlı geceler diliyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonunu ve abone ol butonuna tıklayarak.